Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün e, yaşam amacımız olan nefesten bahsedeceğiz.
Çok güzel. Konuğumuz yaşam ve nefes koçu Hatice Ataş. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii kırk üç yaşındayım, Gaziantep'liyim. Ee, yaşadığım olaylar üzerine ben bu mesleği seçmiş oldum. İyi ki seçtim diyorum, iyi ki buradayım. Mucizelerine tanıklık ettikçe paylaşmak hedefim oldu.
Ne güzel. Ee, umarım kötü şeyler yaşamadınız.
İster istemez dünya hayatı, evet, evet maalesef derin içli çıkışlardı bunlar.
Bazı hayat inişli çıkışlı.
O darlığın içinde her zaman bir çıkış kapısı vardır. Nefes de benim çıkış kapım oldu. Nefes aldığım alan oldu.
Şahane. Peki, e, bu sektöre girişiniz, e, nasıl oldu? Nasıl başladınız? Biraz daha detaylı anlatmak ister misiniz?
Tabii, e, yaşamıma dahil olan bazı üzücü olayların içinden çıkamayınca, dört çocuk annesiyim bu arada.
Hı hı. Hı hı. Allah bağışlasın.
E, çocuklarımla beraber bir çıkış kapısı, bir tedavi yöntemi, o da, karanlığın içinde bir aydınlık arayışıydı, ışık arayışıydı benimkisi. Burada çocuklarım için çıktığım yolda o kadar güzel bir şeyle karşılaştım ki, e, terapi almak için e, aradığım hocamızdan, Allah kendisinden razı olsun, Eylem Amine Küçükakyüz'le başladım ben bu işe.
Ne güzel.
Daha sonrasında Burcu Hatipoğlu'yla devam ettik nefese. Hayatıma dokunuşları muhteşemdi. Çocuklarımın tedavisi için başladığım yolda kendim şifalandım ve öğrendiğini insan nasıl paylaşmak ister, bir yaramız iyileştiğinde her zaman için bir başkalarına da merhem olmak isteriz. O merhem oluşun içinde dokundukça oradan aldığım mucize dönüşlerle bu işte karar kıldım.
Ha.
Evet dedim, burası olmalı.
Ne güzel. Peki verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz? Biraz detaylı anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz?
E, nefes terapisi kendi nefesimizle barışmak, kendi içsel varlığımıza dönebilmek, kendimize dönebilmek. En büyük kaybımız da burada zaten. Dış odaklı yaşadığımız için maalesef kendi içimizi unutuyoruz ve nefeslerimiz sığlaşıyor. Dışarıda dış odaklı yaşadıkça da kendi varlığımız ötelenmiş oluyor. Burası bizi depresif yapan yer. Aslında ben e, depresyona girmek diye bir hastalığın olduğunu düşünmüyorum. Sadece kendini tanımamak var. Kendimizi tanımaya başladığımızda olayların içinden çıkmamız çok kolaylaşıyor. Aynı zamanda hacamat ve sülük uygulayıcısıyım. Nefesi burayla birleştirdiğimde insanlardan gerçekten muazzam geri dönüşler aldım. Sadece kendimize dönmeye ihtiyacımız var.
Çok güzel. Sizi meslektaşlarınızdan ayıran önemli özellikler nelerdir acaba?
Çok güzel bir soru, evet. Ee, Galiba ye-, tecrübe etmiş olmanın verdiği farkındalık.
İçselleştirdiniz tamamen.
İçselleştirdiğim o acının nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bedenimin neresinde olduğunu biliyorum ve bunu verirken onları her daim hatırlıyor olmak biraz daha sanki anlayışımı açtı, idrakımı açtı diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii. Çeken bilir denir ya, değil mi? O yüzden.
Evet, bana damdan düşeni getirin.
Evet, yani tecrübe eden esas biliyor, değil mi?
Evet.
Bir tecrübe katıyor çünkü. Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir acaba?
Daha fazla kitleye ulaşabilmek. Ee, öyle bir hale geliyorsunuz ki bu işin içinde yürürken, yoldan geçerken bile birilerine dokunmak istiyorsunuz.
Hı hı.
Yaraları görüyorsunuz, sarmak istiyorsunuz ama tabii ki bunun için de, e, tutup da çekemiyorsunuz. Burada da arz ve talep çok önemli.
Tabii.
Kişinin istekli olması, gönüllü olması esas.
Hı hı.
Ee, burada daha çok kitleye ulaşmak istiyorum. Daha çok insana dokunabilmek istiyorum. Yıldız hikayesi gibi, deniz yıldızı hikayesi gibi kaç tane yıldıza dokunabilirsem bu benim için muhteşem bir farkındalık olacak, kazanım olacak, en büyük kazancım olacak. Burada daha çok cana dokunabilmek istiyorum. Hedefim bu konuda ilerlemek.
Harika. Peki kimler bu mesleği yapmalı? Hangi özelliklere sahip olmak lazım?
Eee, kendi içsel yolculuğuna inmeye gönüllü olan herkes bence yapabilir ve kendi içine dönebilmek de gerçekten muhteşem bir cesaret istiyor. Çünkü en çok yadsıdığımız, karanlıkta bıraktığımız yer, görmek istemediğimiz, üstünü kapattığımız ve o kadar da güzel bahanelerimiz var ki burada da bir başkalarını çok güzel perde edebiliyoruz.
Kendimizle yüzleşemiyoruz bazen.
Maalesef, evet, hep bir başka suçlu vardır. Orada kendinle yüzleştiğinde tek suçlu demek istemiyorum çünkü bir yerden sonra haklı ve haksızın ötesine geçiyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Oraya geldikten sonra bu işi gerçekten kolaylıkla, e, yapabilirsiniz. Buraya dokunabilmek, kendi içinize dokunabilmek, kendi özüne, kendi içine dokunan herkes bence yapabilir.
Çok güzel. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
Evet ki var. Eee, şöyle kendi nefeslerini fark etmeleri, sadece yüzeysel olarak aldığımız nefes değil. Gerçekten o yaşam amacımızın getirdiği nefes. Sadece bir nefeslik ömrümüz var. Doğarken aldığımız nefes ve ölürken verdiğimiz nefes. Bu ikisi arasındaki seçimlerimiz o kadar kıymetli ki ve burayı da sadece nefesle fark edebiliyorsunuz. Burası için istemeseler de her ne olursa olsun bir kere bir deneyim, kendilerine bu hediyeyi vermeleri, bir kere nefes alsınlar, ondan sonraki kararlarına, seçimlerine tekrar bir bakmalarını tavsiye ederim.
Çok güzel.
Bugünkü konuğumuz yaşam ve nefes koçu Hatice Ataş'tı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim bana bu hakkı tanıdığınız için, güzel davetiniz için teşekkürler, sağ olun.
Rica ederiz, çok mersi. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.